Acaba da telefon para mı kısadı?
Ama Halil iPhone on altı Pro Max'in ne olduğunu bilmiyor diye düşündüm.
Abla böyle bir mantık olabilir mi sence? Yeni nesil çocukların iPhone telefon Pro Max'in ne olduğunu bilmeme ihtimali var mı? Kurban olayım.
Ve ona başka bir telefon aldım. Bakalım tepkisi ne olacak?
Abla manipüle... Manipüle mi ne lan bu? Manipüle edemezsin abla. Bu ne?
Aha güzel buldu.
Anca Celil İşko'ya kandırırsın abla, bununla gözünü seveyim ya.
Seni
Halil İşko'dan çıkartısı.
bir kanıtır.
Bak o işte iPhone on altı Pro Max. Bu telefonu hiç beğenmedi. Demek ki Halilişkom iPhone on altının ne olduğunu...
Abla tuşlu telefon almışsın tabii ki biliyor.
Sobe. Bana dedi ki bunun arkasında elma yok.
Seni bir kanıtır Ayşe.
Ah canım benim, ölürüm ona ya. Surat da hafif yana doğru arkadaşlar sarktı. Sen niye beni kandırdın Ayşe? <laughs>
Ama telefon Pro Max on altı değil bu. Bak arkasında elma yok.
Arkasında elma yoksa arkasında patates var.
Kendinize güzel birikimler yapmak ister misiniz? Veya bir ek gelir ister misiniz?
Ne ek gelir abla, çocuk burada krize girdi, ek gelir diye bize hala bahsediyorsun. <laughs> Çocuk kafayı sıyırdı orada, kurban olayım ya.
Şimdi size bir yayıncılık platformundan
Baksana kriz girdi. <laughs> Böyle hareketler yapıyor.
bahsedeyim. Diğer platformlar gibi
Evet. Ne diyor orada? Allah ka. La cappuccino ballerina tik tuk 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 sahur falan bir şeyler diyor orada ya.